Diye Tanrı'ya soruyor. Tanrı buna cevap vermiyor. Niye? Çünkü günahı var o yüzden. Günahkar adam. Bu sebepten kötü niyet var. Şimdi bu adamın yapması gereken şey başka bir kötülüğe müracaat etmek miydi? Yoksa Tanrım ben anladım, bana cevap vermiyorsun. Ne peygamberlikler aracılığıyla ne de bana bir şey konuşuyorsun. O yüzden de anladım ki günahım var ve günahkarım. Ve kabul ediyorum artık ben bunu. O yüzden de beni değil ama bu halkı düşün. Beni değil bu halka acı ve bütün o günahın acısını benden çıkar. Ve cezamı sen ver diyebilirdi. Af dileyebilirdi. Af dilediği zaman Tanrı ona Davut'a yaptığı gibi yapabilirdi. Aynı şeyi Musa da yapmıştı. Musa da demişti, Tanrım bu halka şey yapma. Ne varsa bana yap diye. Bu yüzden de bu adam da bunu yapabilirdi ama bu adam böyle bir şey yapmadı. Dikkat edin bak ne yapıyor? Hemen başka bir kötülüğe müracaat ediyor. Kendisine cinci hoca arıyor. Cinci insan arıyor. Kadın, adam neyse yani. Bu işleri gören insan arıyor. Peki bu işleri görenler kim tarafından gördürülüyordu? Şeytan tarafından. Gücü ondan alıyorlar. Ve o yüzden de bu adam böyle bir buyruk verdi. Görevliler de Eyendor'da diye bir cinci kadın var dediler. Ve böylece Saul başka giysilere bürünüp, yani kılık değiştirmiş. Evet, değiştirdi. Geceleyin yanına da iki kişi alıp kadının yaşadığı yere gitti. Kadına lütfen dedi, benim için ruhlara danış ve sana söyleyeceğim kişiyi bana çağır dedi. Ama kadın da ona şu karşılığı verdi. Saul'ün neler yaptığını, cincilerle ruha danışanları ülkeden kovduğunu bilmiyor musun? Evet. Öyleyse neden beni öldürmek için tuzak kuruyorsun? Yani bu zannediyor ki bu padişahın adamlarından birisi, bakalım bu işi yapacak mı yapmayacak mı diye soruyor. Evet, böyle zannetmiş kadın. Saul, yaşayan Rabbin adıyla derim ki bundan sana bir kötülük gelmeyecek diye ant içti. Bakın dikkatinizi çekerim. Adam şeytana müracaat ediyor ama şeytanın üzerine yemin etmiyor da Tanrı'nın üzerine yemin ediyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Yani adamın bir ayağı Yahuda gibi. Tanrı'da hala oradan bir şeyini kesmemiş ümidini, bir ayağı da şeytanda. Yani bu adam ortadan ikiye ayrılacak vaziyete gelmiş yani. Ne bu tarafta ne bu tarafta. Aramızda böyle imanlılar var. Bir taraftan öyle şeylere de inanıyor, hem de korkuyor. Zaten korktuğu için kölesi olmuş. Bir taraftan da Tanrı'dan vazgeçemiyor. Bu adam böyle bakın. Böyle olduğunu nereden biliyoruz? Diyor ki yaşayan Tanrı'yla ant içiyorum. Halbuki şöyle söylemesi lazımdı. Demesi lazımdı ki ya Saul bütün işte bu işleri yapan insanları Tanrı'ya inandığı için kovdu. Çünkü Tanrı onları istemiyordu. Ama ben artık yani şey yapmıyorum.
Yani ben onlara inanmıyorum, Tanrı'ya inanmıyorum. İnanmadığım için de yani sana bir zarar gelmeyecek, merak etme demesi lazım. Ama böyle demiyor adam. Adam yine Tanrı'yı işin içine sokuyor. Evet ve and içti. Bunun üzerine kadın sana kimi çağırayım diye sordu. Dikkat edin burada bakın önemli. Hani dedim ya arkadaşlar, ruh çağırma var, gerçek. Cincilik gerçek. Falcılık gerçek, büyücülük gerçek. Gerçek olduğu için Tanrı bunları yasaklıyor. Çünkü bu gerçeği gerçek kılan, gerçek hale getiren şeytanın kendisi. O insanlara verdiği güç ve o güçle bunu yapıyorlar. Şeytanın aldıkları güçle. Evet, nasıl Tanrı adamı Tanrı'dan aldığı güçle bir takım işler yapıyorsa, şeytan da kendi insanlarına, kendi peygamberlerine, kendi adamlarına, kendi hizmetçilerine kendi gücüyle bir takım işler yaptırıyor. Evet ve sormuş. O da söyledi. Saul bana Samuel'i çağır dedi. Samuel'i çağır. Dikkatinizi çekerim. Evet, kadın da çağırdı. Kadın Samuel'i görünce çığlık atarak sen Saul'sun, neden beni kandırdın dedi. Yani Samuel'in ruhu o anda hemen kadına bu <laughs> beni çağıran buraya Saul demiş. Hemen söylemiş. Evet. Kral ona korkma dedi. Ne görüyorsun? Kadın yerin altından çıkan bir ilah görüyorum diye karşılık verdi. Saul neye benziyor diye sordu. Kadın cübbe giymiş yaşlı bir adam yukarı çıkıyor dedi. O zaman Saul onun Samuel olduğunu anladı. Eğilip yüzüstü yere kapandı. Samuel Saul'a neden beni çağırıp rahatsız ettin dedi.